Arkadaşlar merhaba. Ben Özgür. Şimdi Forex'te 4 adım yöntemini tekrar bir gerçek yatırım platformunda kullanıp deneyeceğiz. Arkadaşlar bakın, buradaki çubuk gayet önemli. Yeşil alım yönünde, tacirlerin büyük bir çoğunluğu alım yönüne doğru hareket etmekte. Kırmızı yöndeki ise düşüş pozisyonunda %23 ile sınırlı kalmış, onu görüyorsunuz. Şurada Investing.com var. Onu da ara sıra ben bakıp kontrol ediyorum arkadaşlar. Bakın Euro dolar paritesinde güçlü al gösteriyor 5 dakikada. Evet. 15 dakikalık da yine güçlü al gösteriyor. Şimdi buradan dolayı bu özelliklere baktığımız için biz de 5 dakikalık güçlü al gösteriyorsa ve buradaki çubuğumuz da yeşil gösteriyorsa alım yönüne doğru hareket edeceğiz. Önce bir bakiyemizi kontrol edelim arkadaşlar. Şuradan görebiliriz. Evet, bakiyemiz şu an 1049 dolar. Evet. İndiriyoruz. Şimdi yatırımımıza geçebiliriz. Yatırım yönüne karar verdiysek turboyu tıklıyoruz. İkinci adıma geçiyoruz. 60 saniye. 5 dolarlık yatırımlar ve alım yönünde uygula diyoruz. Onaylıyoruz. Evet. Kırmızıyla bir açılış yaptık. Kaydı durdurup tekrar bir açacağım. Tekrar açtım arkadaşlar kaydı. Son 9 saniye geldiğimizde 8. Evet, bu pozisyonun bize kaybettirdiğini gözüküyor. Hemen ikinci pozisyona doğru yol alacağız. Bakalım burada yazıyı görelim. Onaylanıyor şu an. Evet, kaybedildi. Dolayısıyla hemen ikinci adıma geçebiliriz. Yine alım pozisyonuna doğru. Kazanırsak 34 dolar gibi bir potansiyel ödememiz olacak. Bir önceki zararımızla çıkarmış olacağız. Bir durup tekrar açacağım arkadaşlar. Tekrar açtım. Pozisyonda şu anda yine kırmızı. Biz üçüncü pozisyonumuzu ayarlayalım. Eğer gerek olursa vakit kaybetmemek için 50 dolardan giriş yapacağız. 2, 1, 0. Bu pozisyonda kaybeden bir pozisyon oldu ama kaybettiği yazısını görene kadar yukarıdan işlem açmıyoruz arkadaşlar.
Kaybedildi. Hemen 50 doları tekrar açabiliriz. Evet, ilk pozisyonumuz 5 dolarla kaybetti. 20 dolarlık pozisyonumuz kaybetti. 50 dolara geçtik. Şu an için pozisyon kazanıyor gözüküyor. Sistemimiz çalışıyorsa buradan 50 dolarımızı 85 dolar alarak çıkmayı düşünüyoruz. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8. Evet, şu an bu pozisyon kazanıyor. 3, 2, 1. Evet. Görüldüğü üzere arkadaşlar pozisyonumuz 3. adımında kazandı. Bundan sonraki pozisyona gerek kalmadı. Kazandı yazısını bir görelim. 85 dolar bir ödeme aldık. Bir para durumumuzu bir kontrol edelim. 1059 dolar çıkmış. 10 dolar bir toplamda bir karımız şu an için var. Bitmiş pozisyonlarımızda şuradan bakabiliriz. Evet. 50 dolar daha önceki pozisyonları gösteriyor arkadaşlar şunlar. 100 dolarımız kazanmış, 50 dolarımız kazanmış, 5 dolar kaybetmiş, 20 dolarımız kaybetmiş, 50 dolarımız kazanmış. Şimdi arkadaşlar açık pozisyonlarımızı tekrar dönelim. Şu an açık pozisyonumuz yok. Uzun vadede kontrolümüzü gerçekleştirelim. Yatırımcıların halen büyük bir çoğunluğu alım yönünde hareket ediyor. Turboyu açıyoruz. 60 saniye ve yine alım yönüne 5 dolarımızı uyguluyoruz. Evet arkadaşlar, Forex'te 4 adım yöntemini görüyoruz. Hep Euro dolar paritesinde yatırım yapıyoruz. Euro dolar paritesinde devamlı yatırım yapmamızın sebebi hareketliliğin ve dalgalanmanın en az olduğu, en güvenilir olduğu parite oluşudur. Arkadaşlar 4 adım uyguluyoruz. Tacir yönüne bakıyoruz ve sonra yatırımlarımıza başlıyoruz. 5 dolarlık yatırımımız şu an görüldüğü üzere buradan devam ediyor. Canlı bir yatırım şu an izlemekteyiz. Sıkmayayım diye size arkadaşlar bir kapatıp 5 saniye kala açacağım. Son 5 saniye kala açtım ve durumunu gösteriyor ki 5 dolarlık pozisyonumuz şu an kazandı.
5 dolarımızı biz yukarıda hazır tutalım. Evet, hazır zaten 5 dolarda. Kazandığı yazısını görür görmez şu an 3.55 dolar para kazanmış olduk. Yani bu tacir yönünün doğru gittiğini gösteriyor. Bazı arkadaşlar soruyor neden yani tacir yönünü bulamıyorum diye. Bu nevi bir trend yakaladığımızda arkadaşlar hiç korkmayın, devam edin. Ama bazen değişik takırtılar olur. Bazen dalgalanma üst boyutta olur ve işler istediğiniz gibi gitmez. O an yönün doğru olmadığını görürsünüz. O an bırakmanız gerekir ertesi güne veya başka bir saate. Şu an yine yeşille başladık. Biz bu arada arkadaşlar şeyi kontrol edelim. Bakın bu da bize biraz fikir veriyor. Yükselişin olduğunu buradan görebiliyoruz. Kendi gözümüzle de görebiliyoruz. 30 dakikalık durumu açalım. Dalgalanma bir hareket olmuş. Düşüşten sonra bir çıkış eğilimine girmiş. Son 2 saate bakalım. Yine bir şuradan arkadaşlar bakın bir çizgi çizseydik yukarı doğru bir gidiş görülebiliyordu. 1 saati hazır tutalım. Yukarı doğru çıkış görülmekte. Her şey yolunda gidiyor. 12 saniye, 11 saniye, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve kazandı yazısını görelim arkadaşlar. Kazandı yazısını görelim. İkinci basamakta 5 dolara aldı. Yani tacir üründen sonra yine 3.55 dolar bir karımız olmuş oldu. Saat başı 70 ila 180 dolar arası kar elde edebiliyoruz arkadaşlar. Onaylanıyor yazısını görelim. Evet, kazandı. Şimdi bir dönüp uzun vadede yatırımcı tercihini bir kez daha kontrol edelim. Halen yeşil çubuğun uzun olduğunu görüyoruz. Biz de onun için yeşil çubuğa doğru hareket ediyoruz. Turbo. Şimdi bir iki hamleden sonra videoyu bitirmek istiyorum. Yine ne yapıyoruz? Buradan alım yönüne hareket yapalım. Yine yeşille açıldı ama bilemem arkadaşlar. Az sonra döneceğim. Piyasanın dalgalandığını görüyoruz. Oldukça şu an düştü. Biz yukarıdan pozisyonumuzu ayarlayalım. 20 dolara. Aşağıda kaybetti yazısını görünce buna geçiş yapacağız çünkü. Onaylanıyor. Bu pozisyonu kaybettik. Biz de ikinci adıma geçtik arkadaşlar. Yazıyı buradan görelim. Kaybedildi. Hiç beklemeden yine uygula diyoruz. Onayladık.
Az sonra yine döneceğim arkadaşlar. Bu pozisyonda eksiye doğru giden bir durum var. Biz bunu yukarıdan pozisyonumuzu ayarlayalım. Üçüncü adım 50 dolarla hazır halde bekleyelim. Onaylanıyor. Kaybetti yazısını görelim. Kaybedildi. Biz de hemen 50 dolarımızı çubuğa yerleştiriyoruz. Hemen onaylandı. Şu an artık burada eğer bizim formül çalışıyorsa bunu bizim almamız gerekiyor artık dördüncü adımda. Tekrar döneceğim arkadaşlar. Son saniyelerde gidip geliyor arkadaşlar. Bakalım ne olacak? 2, 1. Bu adımda yine kazandı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yine aynı şey oldu. Arkadaşlar şimdi yukarıdan bir paramızı kontrolünü gerçekleştirelim. 1077 dolar gerçek yatırım görüyorsunuz. 1077 dolar 1049 dolardı. Yani 28 dolar bir para kazanmış olduk 10 dakika içerisinde. Tabi anlatırken de biraz zaman kaybettik. Aşağıda vereceğim linkte arkadaşlar size ücretsiz bir e-kitap sunuyorum. Bu yöntemi anlatıyorum, tanıtıyorum. Daha değişik videolar da görebiliyorsunuz. Gerçek yatırım videoları görebiliyorsunuz. Bu linki ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz ve siz de eğer beğendiyseniz yatırıma girişebilirsiniz. Aşağıdaki linki tıklayıp lütfen ücretsiz kitabıma indirip hemen okuyup sistemin inceliklerini öğrenin diyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.